Benim hala umudum var. İsyan etsem de istediğim kadar, inat etsem bile bırakmazlar, sahibim var.
Ulan bir arabada durmaz mı be? Bak çiçekçi buralar hep komple.
Ha.
Toptan satıyorlar galiba çiçekleri.
Altan. Ya Ayla'ya hadi bir çiçek al şuradan be. Kadınlar çiçeğe bayılır.
Dalga geçme ya.
Vallahi kadınlar çiçeğe bayılır.
Tek satarlar mı ki? Günaydın abi.
Günaydın. Günaydın birader.
Ne var? Merhaba abi. Şunlardan yapsana ya.
Kasıpatı var. Bunlar mı?
Ha.
Vereyim.
İşe ha?
İşe çıkıyoruz. Sabah işi.
Ne tarafa?
Taksim.
Baba be bizi de atsana Taksim'e be sana zahmet.
Tabii tabii. Ne demek ya?
Ha?
Koy cebine, biz başkasından alırız sen.
Ne kadar bu?
Hadi atla. Atla da kaçalım.
Hadi be.
Hadi Derya. Hadi.
Hadi eyvallah.
Hadi.
Gel baba.
Altan.
Ne oluyor lan burada?
Altan. Yanlış anlamıyorsun oğlum değil mi?
Yapılır mı lan bana bu? Bittiniz ulan siz!
Bence bu öldürür sizi.
Ya nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz? Ya siz bana nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz lan bana? Ben size ne yaptım ulan? Ben size ne yaptım ki? Bana böyle bir şey yapıyorsunuz. Hayır ben sana ne yaptım ulan? Bana nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz lan siz? Yapma. Öldünüz lan siz! Öldünüz! Allah belanızı versin lan sizin! Öldün lan sen! Öldün sen! Ben size ne yaptım?
Düşünsene eve giriyorsun böyle bir manzara, artık elinden hiçbir şey gelmiyor yani. Sen diyeceksin ki aile öyle bir şey yapmaz. Yaptı yapmadı neyse ne, hayat işte.
Ulan amma attım be Altan.
Yok ya.
Hala mı anlatıyorsun be oğlum?
Ha.
Bana bak, bu adamı alçıya alır ha. Altan yürü gidiyoruz.
Ha buldun mu yeri?
Yolda anlatırım.
Eyvallah Tuncay.
Hadi güle güle.
Bana bak.
Mekanı buldum, tamam. Çin lokantası nereden çıktı şimdi? Ciddi misin yani o konuda sen?
Ciddiyim tabii.
Ya ne Çin lokantası? Hani bar açıyorduk ya?
Ya oğlum, yengen 2 haftaya kadar Çin'den geliyor. Deli misin? Kadın ta nereden geliyor ya?
Ya yengeymiş, Çinmiş ya. Karıyla iş yapılır mı ya? Yanacağız anasını satayım ya.
Oğlum ben zaten yanmışım. Wo hayni.
Ha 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 ha.
O hayni.
Çince ha?
Seviyorum.
Bar açacaktık abi. Bana ne?
Seviyorum.
Tabureler hazır ya. En azından bir köşesini bar yapalım.
Olmaz. Çin lokantası olacak diyorum ya.
Çin lokantasının yanında bar olmuyor mu? Tabure var. Bir kenarını yap Çin.
Tamam, tamam açalım.
<laughs> Başına ben geçeceğim oğlum.
<laughs> Peki açalım.
Ben müdür olacağım Çin lokantasının.
Tamam sen de geç. O hayni var mı?
Ne bu hanesi ya?
O hayni var.
Delirmişsin sen.